Merhaba değerli seyirciler. Yeni bir günle sizinle birlikteyiz. Programımıza başlamadan önce hemen şunu belirtelim. Buradaki Kürt, büyük bir Kürt etkinliği vardı. Yüzlerce insan Downtown Toronto'da yürüdü. Özellikle son AKP, MHP faşist gelişmelerini protesto etmek için biliyorsunuz HDP üstünde ciddi bir baskı var. Baskıyla kalmıyorlar artık. İnsanları tarıyorlar, kaçırıyorlar, tehdit ediyorlar. Bugün çok değerli bir sanatçımız bizimle birlikte, Pınar Aydınlar. Aslında ismini de yazmamışız. Acele biraz işimiz aceleye geldiği için.
Olsun, olsun.
Pınar Aydınlar çok değerli bir sanatçımız. Hepimizin sevdiği, saydığı, sesine hayran olduğumuz Anadolu'daki ezgileri içimizi ısıtıyor. Şimdi onunla birlikteyiz. Hoş geldiniz öncelikle.
Çok teşekkür ederim. Çok yürekten selam ve sevgiler tüm yoldaşlarımıza Şevbaş. Canı gönülden sizler gibi değerli dostlarla olmanın mutluluğunu taşıyorum. Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Hemen ben şuradan yan tarafta şeye bakıyorum. Sanatçı Pınar Aydınlar saldırıya uğradı. HDP'li Pınar Aydınlar'a 2 yıl hapis. HDP İzmir adaylarının hakim karşısına çıktı. Ve bu böyle devam ediyor.
<laughs> Evet.
Hayırdır bu devlet sizden ne istiyor?
Çok seviyorlar beni, bildiğiniz gibi değil. <laughs> Yani şunu söyleyeyim, tabii ki benim yargılandığım bütün davalar benim onur nişanemdir. Benim yargılandığım, ceza aldığım ve hapsini yattığım davam benim için bir onurdur. Asla bunlardan geri adım atacak ya da bunlardan herhangi bir pişmanlık duyacak biri değilim. Vardır ya bir söz, çok değerlidir, aklım yapamadıklarımdadır. Tabii ki sürekli yargılandım. Defalarca TC mahkemelerinde, farklı bölgelerde yargılandım. Özel yetkili mahkemelerde, yani zamanının DGM'lerinde.
Evet.
Dersim'de, Malatya'da, İstanbul'da, şimdi Maraş'ta, hani pek çok yerde evet davalarım oldu ve devam da ediyor. Ama şu bir gerçek ki tarihe baktığınız zaman her dönem ve her tarih hem kendi zulümkârını yaratır hem de kendi direnişçisini yaratır.
Evet.
Sonuçta insanlık, sınıf mücadelesi insanlığın varoluşuyla başlar. Ve ezen, ezilen arasında bir yerde durmamız gerekirse burası benim onur duyduğum yer, mazlum halkların yanıdır. Kürt halkıdır, Alevilerdir, Ermenilerdir, Ezidilerdir.
Ve nice halklardır. Bugün hangi iktidar gücünü kullanarak bombalarıyla, tomalarıyla, şiddetiyle halkları katlediyorsa, yok ediyorsa, ana dillerini, haklarını yok sayıyorsa, herkes bilir ki Pınar o katledilen insanların hemen yanı başındadır, omuz yanındadır. Bu benim için bir onurdur. O yargılanmalar, onlar sonuçta faşizm görevini yapıyor. Faşizmin görevi budur, tahammülsüzlüktür. Hem de Kızılbaş Kürt kadını olarak ve devrimci bir anlayışa sahip olarak hem deyişler okuyarak hem de mücadeleyi gerçekten yerinde ve inanarak, içselleştirerek yaptığım için bu davaların açılması bana anormal gelmiyor. Ama şu var ki bizim kurmak istediğimiz, yeniden inşa etmek istediğimiz bir dünya tam bunun aksine bütün fikirlerin özgürlüğünden yana ve bütün ulusların hak eşitliği her şeyden önce, kardeşlik falan bir yana, hak eşitliği olmadığı sürece, İbrahim Kaypakkaya'nın da dediği gibi hak eşitliği olmadığı sürece halkların kardeşliği söylemi burjuvazi liberal bir söylemden öteye gitmez ki bunu son süreçte zaten yaşadık. Onun için onlar istedikleri kadar yargılasınlar, önemli değil. Önemli olan bizim şu göğsümüzün altındaki cevahir kararmasın, bizim başımız eğilmesin, bizim her daim alnımız dimdik güneşe doğru yürüyelim. Bence asıl mesele budur. Onlar bırakın yapsın yapacaklarını.
Evet, hemen İbrahim Kaypakkaya demişken değerli şehidimiz İbrahim Kaypakkaya, Haki Karer, Mazlum Doğan, Kemal Pir ve bütün Kürdistan ve Türkiye devrim şehitlerini herkesin önünde saygıyla eğiliyorum. Bir kez daha onları anıyorum ve size hemen bir soru yöneltmek istiyorum.
Buyurun.
Şimdi Türkiye'de hep Erdoğan'ın, Kürtlerin Kerdoğan dediği, tabii biz söylemiyoruz. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın söylediği bir şey var. Biz işte IMF'ye borçlu değiliz. Bana şunu hatırlatıyor. Böyle şimdi bir tane batmış bir tüccar, artık bankalar ona hiçbir kredi vermiyor. Tefecilerin eline düşmüş, evi de gitmiş, donuna kadar soyulmuş, yapılacak bir şey yok ama kahveye gittiği zaman herkese benden bir çay, kahveci de böyle şeyi dosyası kapardığı için ula oğlum sana çay yok diyor. Ve bu adam daha da şey diyor, işte Türkiye'nin hiçbir borcu yok, biz şunu yaptık, biz bunu yaptık. Siz HDP'de politika yapan bir insan olarak, bir bayan olarak Türkiye'deki tencerelerin durumunu bize anlatır mısınız?
Öncelikle şunu söyleyeyim, bayan demiyoruz, kadın diyoruz yoldaş. Bayan demiyoruz.
Kadın, tamam, özür diliyorum. Kadın, evet.
Sonuçta bizler kadın mücadelesinin neferleriyiz.
Evet.
Şunu söyleyeyim, ülkenin %99'unun aç olduğu bir gerçeklik içinde %1'in zenginliği ya da bugün tüm dünya şirketlerine baktığınızda bir avuç insanın geliri bütün dünyanın yoksulluğunu kaldıracak kadar güçteyse buradaki adaletsizliğe karşı, buradaki yanlışa karşı, hakkaniyetsizliğe karşı bir başka politika üretilmeli elbette. İşte orası direnişin esas alındığı yer. Çocukların yatağa aç girdiği, ekmek bulamadığı, nice insanın görüntüleri var değil mi? Çöplerden yemekler toplayan çocuklarıyla beraber ya da pazarlarda akşam saatleri artık malları, çürük malları toplamaya gidenler. Ülkenin geldiği bu boyut ya da halk ekmeğin arasındaki ufacık bir farktan dolayı dahi nice kuyrukların oluşması, yaşlı genç çocuk demeden. Böylesi yoksulluğun ve eşitsizliğin, adaletsizliğin olduğu bir coğrafyada elbette ki iktidarlar ne yapar? Çok iyi yalan söylerler. Çünkü onların anlayışı şudur: O yalanı ne kadar yüksek sesle söylerseniz o kadar inandırıcı olursunuz mantığı.
Evet. Evet.
Oysa ki biz sadece kendi evimizden ibaret görmüyoruz yaşamı ve kavgayı. Bizler mahallemize, ülkemize, dünya halklarına karşı sorumluluklar duyuyoruz.
Kesinlikle.
Bugün bu kadar yoksullukla sınandığımız bir ülkede, hele ki pandemi döneminden sonra nice arkadaşımın intihar ettiği, sazını sattığı ya da nice esnafın intihar ettiği, çocuğuna süt ya da istediği meyveyi, bir muzu dahi alamadığı için intihar edenlerin ülkesinde bugün elbette ki o yalanları daha da yüksek sesle söyleyecekler. Sonuçta sen göbekten bağlısın emperyalizme ve her şekilde bu ülkedeki mazlum halklar üzerine imha ve inkar politikalarıyla bir iktidarlık sağlamaya çalışıyorsun. Ama benim için bu bir kumdan kaledir. Bu kumdan kaleler elbette yıkılacaktır. Doğrudur, çok acı verdiler. Çok eve ateş düştü, çok evde yas var, çok evde yoksulluk en üst safhada. Evet, ama bu kumdan kaleler er ya da geç yıkılacak. Bizi diri tutan ve başımızı dik tutan da bu gerçekliktir. Bunu buradan izleyicileriniz, takipçileriniz özellikle ne olursunuz bunu çok içten dinleyin. Evet, çok büyük zulümle karşı karşıyayız ama bizi kurtaracak olan da kendi kollarımızdır.
Evet, burada hemen bir kadın olarak özellikle size soruyoruz. Çünkü Kürdistan'dan ve Türkiye'de son aldığımız haberlerde eski JITEM artıkları, yeni işte Erdoğan Osmanlı ordusu, MHP, Alperenler ve özellikle bu jandarma çevresinin örgütlediği illegal örgütler Dersim'de, Tokat'ta, özellikle Hakkari'de, Diyarbakır'da ve bu tür belli başlı yerlerde Kürt kadınlarına, devrimci sosyalist çevreden gelen genç kadınlara, üniversiteye başlamak isteyen, yeni yaşam kurmak isteyen kadınlara musallat olmuşlar. Biliyorsunuz bir sürü kadın cinayeti oluştu ve özellikle rütbelilerin tecavüz edip katlettiği kadınlarımız var ve bu insanlar 3 gün sonra serbest bırakılıyor. Bu konuda bize ne söylersiniz? Kürt kadınına, Türkiye'li kadınlara ne söylemek istersiniz?
Bir kere her şeyden önce ne olursa olsun asla düşmanınızı sevmeyin derim. Bunun altını çizmek istiyorum. Çünkü bazı aldığımız hani bilgilerde de ne olursa olsun şunu yani unutmamak lazım, yaşatılanları unutmamak lazım. Dökülen gözyaşlarını, acıları unutmamak lazım. Birincisi bu benim bütün gençliğe önerim. Sakın ola düşmanınızı sevmeyin. Sakın ola düşmanınızla aynı tarafta duracak en küçük bir hamle yapmayın. Bu bir. İkincisi, benim sürekli JITEM'den tehdit aldığımı biliyorsunuz. Bu basına yansıdı defalarca.
Evet, ona geleceğim, evet.
Ben, çocuklarım, ailem, çok çirkin görüntülerle, hakaretlerle, arabama çarpılar kondu, evimin asansörüne kadar adım yazılarak çarpı işaretleri konuldu. Gittiğim her yerde büyük bir tehdit altındayım. Seyir halindeyken kırmızı ışıkta durduğumda arabama saldırıldı yumruklar içinde. Ve sürekli olarak Kürt Halk Önderi Abdullah Öcalan'a dair küfürler ve hakaretler alarak saldırıya uğradım. Şimdi bunu ister siz Dersim'de, ister İstanbul'da, bakın İstanbul'un göbeğindeyim, yaşıyorum bunu.
Evet.
Oradaki arkadaşımız Dersim'de yaşıyor. Demek ki bu bölgeyle ilgili bir mesele değil. Bu bir devlet politikası. Yani sindirme, korkutma, itibarsızlaştırma politikası. Buna karşı da elbette ki bir kere öz savunmanın hak olduğu gerçekliğinden asla ödün vermeden, bugün nice tecavüzcünün, katilin cirit attığı bir ülkede biz kadınlar yaşadığımız bu baskılardan dolayı bile neredeyse biz suçluyuz. Onlar değil, biz suçluyuz. Buna karşı kadın örgütlü mücadelesini büyütmek, kadının yaşamın öznesi olma gerçekliğine daha çok sahip çıkarak tüm bu eril erk sistemin dayattığı politikalara karşı daha keskin bir kılıç kuşanmak gerekiyor, açık söyleyeyim.
Evet.
Bunun için de ilk cümleye başlarken sakın düşmanınızı sevmeyin dememde yatan da budur. Yani bizim kadınların, bizim arkadaşların, bizim genç kızlarımızın Yani çok açık söyleyeceğim, ne işi var jandarmasıyla, polisiyle, onunla bununla. Bunların örnekleri de var. Bu herkese için söylemiyorum bunu. Ama bunun örnekleri olan isimler, onlar üzerinden bu mesajı vermek istiyorum. Daha duyarlı olmak, daha dikkatli olmak ve bütün bunların sistematik olarak bölgedeki korku ağını daha da büyütmek için yapıldığının altını çizmek istiyorum. Bunun için de lütfen örgütlü mücadeleye ve partiye sahip olunması gerektiğini, parti bilincinin, parti kültürünün aslında tüm alanlara sirayet etmesi gerektiğinin altını çiziyorum ben de.
Değerli dostum Selahattin Demirtaş'a buradan çok çok sevgi, saygılar göndererek değerli eşi ve ailesine de bütün Kürdistan halkına sevgi ve saygılarımızı gönderiyoruz her şeyden önce. Biliyorsunuz Avrupa Birliği İnsan Hakları Mahkemeleri Sayın Demirtaş'ın serbest bırakılması gerektiği konusunda kararlar aldı. Ama bütün bu kararlara rağmen Osman Kavala'dır ve diğer Kürt aydınları, Türkiye'li demokratlar, sosyalistler, yani katledilmeyenlerin örgütlü güce, örgütlü mücadeleye inancı olan bütün insanları cezaevlerine tıkmışlar.
Evet, maalesef.
Buna karşı siz nasıl seçime doğru nasıl bir öngörü görüyorsunuz? Yani bu aslında bunların tutsak olduğunu, bunların tutsaktan ziyade seçim esiri olduğunu, seçimden sonra belki de bırakacaklar ama biz burada arkadaşlarla, yurtseverlerle konuştuğumuzda işte Sayın Selahattin Demirtaş ve diğer örgütlü bilince ulaşmış insanlarımız cezaevinde çıktığı zaman bizim oyumuz %18 ile 25 arası diye değişir diye tahminde bulunuyoruz.
Evet.
Siz bu konuda bize ne söylersiniz?
Benim öngörüm şöyle, öncelikle başta Sayın Demirtaş Yüksekdağ şahsında tüm siyasi tutsaklara ve hasta tutsaklara özgürlük şiarımı her platformda, her koşulda yineliyorum tekrar aynı şekilde. Selahattin Başkan'ın ve tüm siyasi iradelerimizin bugün tutsak olmasından ziyade bu bir rehine meselesi. Aslında rehineler ve iktidarın en tepesi tarafından keyfi olarak şu anda o dört duvarın arasında tutuluyorlar. Bir kere buna karşı mücadelenin her zaman çok daha güçlü olması gerektiğini, aynı şekilde Osman Kavala için de aynısını söylemek istiyorum. Bu haksızlığa karşı, bu iktidarın hoşlanmadığı, kendi tahtını, sarayını sarsacak, özellikle gördüğü güçte olan Selahattin Demirtaş'a karşı çok büyük bir ailesine de karşı aynı şekilde biliyorsunuz sosyal medya üzerinden baskılar, hakaretler oluyor. Bu sonuçta düzen kültürüdür. Düzen kültürü böyledir. Yani beyniyle, aklıyla çözemediğini küfürle, benden aşağı tacizlerle ancak yapabilir.
Bizim karşı olmamız gereken boyut çok güçlü. Oralara karşı kendimizi donatmak durumundayız ve seçimlere dönük Selahattin Başkan'ın asıl mesele hiç boyun eğmemesidir. Hiç boyun eğmemesidir.
Evet.
Hiçbir zamanda boyun eğmeyecektir. Onu çok iyi bildikleri için Demirtaş ailesinin, sadece Selahattin Başkan için demiyorum, kardeşinin, abisinin, ailesinin ne kadar değerli olduğunu tavır olarak, irade olarak nasıl Kürt halkının böyle tam kalbinin ortasında olduğunu bildikleri için Selahattin Başkan tutuluyor ve Selahattin Başkan'ın bugün Türkiye siyaseti içindeki rolünün ne kadar güçlü olduğu bildikleri için ve o ezberleri bozan bir başkan olduğunu da bildikleri için başkanımız içeride. Ama başkanımız emin olun ki dışarıdakilerden daha özgür. Yazıyor, çiziyor, üretiyor, kendini ilerletiyor, kendine her gün yeni bir şey katıyor. Vah ki dışarıda o saraylara, o koltuklara, saltanatlara güvenenlere. Çünkü onların hepsi böyle bir fiskeyle düşecek kadar aslında bir canları bile yok. Sadece o fiskeyi yaratacak iradeyi ortaklaştırarak realiteye dökmekle bütün mesele.
Halk örgütlenmesini yaratmak gerekiyor.
Aynen.
<laughs> Hemen burada bir soru daha, biliyorum zamanınız çok kısıtlı. Çok teşekkür ediyorum bize zaman ayırdığınız için.
Olsun. Ne demek, başım gözüm üstüne.
Şimdi bu seçim sürecinde HDP'yi kapatırlarsa durum ne olur?
Ne olur?
Sayın Genel Başkan açıklama yaptı. Bizim ona karşı da tedbirlerimiz var dedi. Türkiye'deki son süreç bizi nereye götürüyor? Yani halkta sessizlik, bu böyle yalnızlık, umutsuzluk, onu nasıl aşabiliriz?
Yani şunu söyleyeyim, HDP Yo, bizim ben size şunu söyleyeyim. Yılmaz Güney'in bir sözü var. Umudumuzun bizim hiç kimseye eğecek başımız yok.
Evet.
Umudumuzun bittiği yerde inadımız başlar.
Evet, evet, evet.
HDP ilk kez mi kapanacak? HDP, bugün adı HDP. Düne bakın lütfen. DEHAP'ken, HADEP'ken, yani yaşadığı sürece bakın HDP'nin. HDP, burjuvazi partileri gibi tepeden gelme, tek otoriter rejim üzerine kurulu bir anlayış mı ki? HDP nice bedelle, nice kanla, nice şehidin kanının üzerinde irade koyan bir parti değil mi?
Evet.
HDP bugün sokaklarda Kürtçe konuştuğu için dili kesilen gencin, kadının partisi değil mi? Onun için siz neyi kapatabilirsiniz? Yani evet, resmi olarak kapatın, buyurun kapatın. İnanın ki size bir şey söyleyeyim mi? Ben hiç orada değilim. İstedikleri kadar kapatsınlar. Sonuçta harekete mani olunamaz. Hayatın diyalektiğidir bu, yaşamın diyalektiğidir bu. Bu halk olduğu sürece, ezilen halkların ortak mücadelesi olduğu sürece, Siz binlerce yıllık Kürt tarihini, bu toprakların altında yatan değerleri, verilen kavgayı, verilen mücadeleyi, bütün milyonlarca o dört parçadaki halklar unutmadığı sürece kusura bakmayın, istediğiniz kadar buyurun kapatın. O yine başka bir şekilde çıkar. Yine o dinamik güç yine ortaya çıkar. Bir tohum gibi binlerce büyüyerek hem de çağlayarak çıkar. HDP'nin kapatılması, bugün ben size şunu açık söyleyeyim. Zaten ülke yani itibar noktasında çok kötü durumda. Hani tüm dünya ülkeleri içinde.
Evet.
Gelinen noktayı görüyoruz ya da biz bile pasaporttan geçerken, etkinliklere giderken hani oradaki Türk pasaportundan dolayı nasıl bir soru işaretleriyle geçtiğimizi az çok tahmin ediyorsunuz.
Kesinlikle.
Şimdi bu kadar böyle yaşanılan sürecin ağırlığı ve bir o kadar da gerçekliği ortadayken hiç kimse kusura bakmasın. Hiç kimsenin harcı değil. Partiyi kapatabilirsiniz, dört duvarı kapatabilirsiniz ama bizim partimiz dört duvardan ibaret değil. Bizim partimiz sadece oradaki resmi görünen çalışanlardan ibaret değil. Hiç kimse kusura bakmasın. Bizim partimiz Uğur Kaymaz'ın, Cemile'nin, Taybet Ana'nın partisi. Bizim partimiz Kaz Dağları'nda direnen annelerin, Karadeniz'de direnen annelerin partisi. Hiç kimse kusura bakmayacak. Onun için öyle kolay değil. Hani en fazla resmi olarak kapatırsınız ama çok güzel bir söz vardır. Sen ne yaparsan yap, düşünceyi kuşatacak ordu yoktur. O düşünce orada varsa onu kuşatacak ordu yoktur. Bence bu gerçeklerle, yani yaşamın hareketliliği içinde materyalist bir yaklaşımla diyeceğiz ki evet, siz zulmünüzü yapıyorsunuz ama bizim de bir hareket olduğumuzu, bir tarihi gerçeklik olduğumuzdan asla ödün vermeyeceğimizi yedi cihanın onların diliyle bilmesi gerektiğini de altını çiziyorum ben de.
Kesinlikle biz de size katılıyoruz. Sizi bugün çok fazla tutmayacağız çünkü daha önce öyle konuştuk. HDP ile daha büyük bir kitleye ulaşacağımıza hep beraber inanıyoruz. Biz diaspordan, siz ülkeden mutlaka ve mutlaka biz kazanacağız. Buna inanıyoruz. Er ya da geç. Ancak sizden bir söz daha almak istiyoruz. Önümüzdeki haftalarda daha geniş bir katılımla değerli Ustad Kazım Hoca ile birlikte sazlı sözlü bir Anatolia'ya yolculuk yapalım ve umarım en kısa sürede sizi Kanada'da görmekten onur duyarız.
Çok sevinirim. Kazım Hoca, Teşekkür ederim. Kazım Hoca benim için çok değerli bir insan. Onun yüreği çok büyük. Ben sizin şahsınızda ona da ve size de çok teşekkür ediyorum. Bu arada ben bir detayı da vurgulayayım. Daha yeni bir gelişme. HDP'nin Sanat ve Kültür Komisyonu'na seçildim. Şu anda teşekkürler. Sanat ve Kültür Komisyonu çalışmalarımız çerçevesinde çok güzel Oluşturacağımız etkinlikler var, projelerimiz var. Umarım gerçekten her şeyden önce tabii ki sağlık. Hani ben yoldaşlarım, dostlarım sağlıklı olsunlar. Biz inanın çok daha güzel şeyleri hep beraber, hep beraber sağlayacağız. Çünkü bizim sanatımız, kültürümüz, bizim tarihi olarak değerlerimiz o kadar güçlü ki bunun için bu kadar hani sırtımı şu koltuğa yaslayarak, alnımı dimdik tutarak diyebiliyorum. Ne olur kapatsanız ne olur. Siz kendinizi kandırırsınız. Bizim partimiz öyle havadan, vahiy yoluyla gelen bir parti değil. Bizim partimiz gerçekten direnerek işçi sınıfının nasırlı ellerinde yatıyor. Bizim partimiz köydeki toprağı elinden alınan köylünün gözyaşında yatıyor. Ve bizim partimiz dört parçaya böldüğünüz tüm o hegemonyaya karşı hala içinde kızıl karanfilleri büyüten yüreğinde yatıyor. Onun için kimse kusura bakmayacak. Ben partime laf ettirmem. Net.
<laughs> Çok teşekkür ediyorum bize katıldığınız için. En kısa sürede görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.
Hoşça kalın diyoruz.
Baş, selamlar.
Baş baş.
Herkese. Sağ olun.
Silav û rêz.
Sağ olun. Serçevan.